Arkadaşlar Türkiye'nin nüfus artış hızına bakıyorsunuz. Hep sıfırın üstünde. Bu ne demek? Nüfus miktarı hep artmış. Peki artış hızı ne olmuş? Artış hızı, bak artış hızına dikkat edin. Bir artmışız, bir azalmışız. Yani bir hızlı artmış, bir yavaş artmış. Artış hızı dalgalı. Nüfus hep artmış ama artış hızı dalgalı. Bunu çıkartıyorum. Hangisini söylemek yanlış olur? Verilen sayım yılların tümünde Türkiye nüfusu artmıştır, doğru. Çünkü bak hep sıfırın üstünde artıda. Yani Türkiye nüfusu 2020'de yavaş artmış. 1960'ta çok hızlı artmış oransal olarak ama hep artmış. Dolayısıyla bunu diyebilirim. Türkiye nüfus miktarında verilen yıllarda dalgalanma. İşte yakaladık yanıt. Nüfus miktarında dalgalanma yok. Bir kere A ile çelişiyor. Nüfus miktarı hep artmış demiyor muyuz? Hep artan bir şey dalgalanır mı? Dalgalı olan ne? Miktar değil. Ne? Artış hızı dalgalı. O yüzden B yanlış burada. Yanıtımız B olacak. Diğerlerine bakalım. Verilen yıllarda nüfus artış hızının en az olduğu yıl 2020. Hız en az 2020'de doğru. Son dönemlerde nüfus artışında azalma olmuş. Son dönemleri görüyorsunuz. Hızın azaldığını. Nüfus yine artıyor ama yavaş artıyor. Verilen yıllar içinde 1960 yılı en yüksek artış hızı doğru. 1960 yılında bak miktar olarak en çok artmış diyemez. Ama hız olarak %3'ler civarında artmış. En yüksek artış hızı 1960, en düşük artış hızı 2020. Ama hepsinde arttığı için nüfus miktarında dalgalanma var diyemiyorum. Dolayısıyla B şıkkı burada nüfus miktarında dalgalanma dediği için yanlış. Artış hızında dalgalanma var deseydi doğru olurdu. Yanıtımız B oldu.